Bugün şişe şişe içki içeceğiz ama hiç sarhoş olmayacağız. Infused with nitrogen for a velvety texture smooth head.
Yani?
Yani bir şey diyeyim mi? Net cin kokuyor abi. Aa! Yavrum kokuya aldanma. Gaz oldu.
Beyefendi, bu çekimin bütçesi bitti.
Okey Cimbom, let's go. Ya ne yapıyorsunuz? Gelişiyoruz gençler. Diyor ekipmanları aldık. Işıklar, fıtı fıtılar, bilmem neler. Bak stüdyo çekimi dediniz. Hoşumuza gitti. Ayarlayamadık çok. Şimdilik böyle bir fazla oldu ama ayarlayacağız. Bak mesela hop. Reis bize bir Barbie yap. Barbie. Oppenheimer olduk. Şak. Barbie. Yap goy goy rengi yap. Şak. Goy goy. Abi teknolojinin nimetlerinden faydalanacağız. Goy goy renginde kaldık. Bizi normale çevir. Abi ne yapıyor? Alışamadık ha. Normal. Dur. Şovumuzu yapalım ya. Ver şeyli sesli şeyi yapayım.
Hangisini diyorsun?
Bizde şov çok. Bak onu da yapalım. O ne ya? Makkeba. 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 O şarkı yeter artık. Reels'larınızda şeylerinizde kullanmayın yeter. Bir tane daha makkeba görürsem kusacağım abi. Neyse konuya dönüyoruz. Bugün çok eğleneceğiz. Abi YouTube seviyor diye ürün tadımı. Bugün şişe şişe içki içeceğiz ama hiç sarhoş olmayacağız. Alkolsüz içki tadımı var arkadaşım bugün. Bugün action'ı bol. Şimdi geçiş yapalım yine. Reis ben yine parmağımı şaklatayım, ondan sonra burayı içki donatalım. Okey.
Haydi.
Değil tabii ki öyle. Biz yürüyeceğiz, gideceğiz, alacağız onu. Bugün var ya bu içkilerin hepsi bitecek gençler.
Tadım yapacağız değil mi biz? Niye dörtlü bira aldın?
Evet.
Alkolsüz dörtlü bira. <laughs>
Bazı biralar dörtlüydü, avantajlıydı. Mesela bu dörtlü iki buçuk pound. Bu niye içildi bunu sonra anlatacağım ama biz tatmadık daha. Bunu başkası tattı. Kim olabilir? Patron. Bu içeriği niye çekiyoruz biz? Bir haftadır annem ve babam burada. Durumumuzu biliyordunuz. Feci şekilde içtik. Dinlenmeye ihtiyacımız var. Yapılabilecek en iyi içerik alkolsüz içki. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini tadacağız. Ben şuna çok yükseldim abi. Çünkü benim herkesin kırmızı çizgisi vardır. Guinness de benim kırmızı çizgimdir. Şarabı çok merak ediyorum. Yani şarabı nasıl oluşuyor? Bir içkiyi nasıl içkisiz?
Abi mesela Kylie'yi biz nasıl patlatacağız? Alkolsüz Kylie olur mu?
Ay Kylie Minogue ha. Şş. Na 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 na. Abi çok eğlen. Bak bizim Türkiye'de bir tek birası vardı. O da tutmadı. Alkolsüz bira. O da tutmadı. Burada çok seviyorlar ya. Ya Christmas'ta Dry January diye bir şey çıktı. Ben ilk böyle dedim ki ya biraz şov herhalde. Hayır abi, her yer bütün barlar marlar Dry January'ye gidiyor. Alkolsüz şarap içiyor. Alkolsüz bira içiyor. Niye? Çünkü Christmas'ta çok içtik. Biraz bir kendimize şey yapalım.
Bu niye yarım? Hemen bunu anlatalım. Bu bir yarım. Patron evdeyken bunu normal cin sanmış. Şu babamın hafif oldu diyerek bir porsiyona koyduğu cin. Bir porsiyon denmez. Bir duble yani buna işte limon eklemiş, bir şey eklemiş. Hafif oldu hafif oldu deyip eklemiş sonradan. Ben sonra dedim ki bu alkolsüz ha ondan diyor. Bakayım nasıl kokuyor ha. Bir şey diyeyim mi? Net cin kokuyor abi.
Aa, cin.
Abi cin.
Cin. <laughs> Bu cin.
Bu cindir. Bir şey diyeyim mi aslında sen? İçki yok. Bunu direkt böyle bir dikebilirim.
O, <laughs> hayır öyle yapma.
İç. Niye?
E belki tadı güzel çıkmayacak.
Alkol yok.
Nereden biliyorsun?
Neyse bunu sona bırakıyorum. Güzel beklediklerimi sona bırakıyorum. Hemen bir bardak istiyorum, başlıyoruz.
Reis. Reis.
Abi klasik birayla başlıyorum ben. Lager biraları severiz.
Shaker ister misin? <laughs> Limon.
Cini limonla içeriz. Cinde bir e, kokteyl de yaparım size. Şimdi çıpıs. Çıpıs sesi aynı bira sesi abi. Bakayım. Bira. Bir hafif koku farklı gibi.
Ben? Bakayım.
Yani bilemedim. Hem bira gibi hem değil gibi. Yani şöyle kola içiyor gibi.
Yani
Tatsız değil mi? Benim de hoşuma gitmedi.
tatsız.
Tatsız. Ne yapacağız? Diğerlerini bize sokacağız.
Adım yani. Bir tane alırsın, tadına bakar.
Tekli satmıyorlardı yavruşkom. Evet.
Neyse.
Bu patladı. Yine biradan bir devam edelim. Çok biramız var. Cider. Bu da bira. Aynı bizim e, şarapların Şirince'deki meyveli versiyonu var ya. Onun birası. Bu neymiş? Apple Aromas Crisp Refreshment.
Saydır.
Yani niye gülüyorsun?
<laughs> Alabilir miyiz Nilüfer?
Apple Aromas Crispy Refreshment. Hafif diyor elma aroması, biraz da diyor kavrulmuş fıtı fıtı fıtı.
Senin ilkokulda İngilizce öğretmeni kimdi?
Şimdi benim İngilizceme laf ediyor da benim İngilizcem gayet güzel arkadaşlar. İngiltere'deyim bir senedir, gayet de işimi görüyor. Güzel kokuyor. Bak net.
Yalnız o Thatcher, Thatcher'mış, Thatcher.
Thatcher, Margaret Thatcher severiz. Thatcher.
Thatcher.
Lütfen.
Peki hakikaten Thatcher Family falan diyor. Var mı bir bağlantısı?
Evet.
Araştırdık mı onları?
Yapmadığımız araştırmayı niye söyleyip rezil ediyorsun?
Neyse sonra.
Family Cider. Bunları araştırıp
Bilgisi olan varsa belki bizi değil mi yeşillendirebilir yorumlarda.
yeşillendiririm. Hayırlı forumlar.
Neyse bilgisi. <laughs>
Sen insanları komente yönlendiremezsin.
Tanıtım yapacağız diyorsun. Gidiyorsun bir tane bira yerine gitmişsin. Dörtlü bira almışsın. Bunların bu paralar nereden geliyor bu? Işıklar aldık, yeni bir şeyler yaptık.
Bir şey diyeyim mi? Dinlemeyin siz onu. Bir, bira çok güzel. Bu bir. Beğendim. Harbi elma, elma suyunun biramsısı. İki, sponsorumuz çok değerli bir sponsor. Onu sonda söyleyeceğim. Yok lan, sponsor mu sponsor yok. Ben içerik üretmek istiyordum. Zor ikna ettim zaten. E, parayı buna harcadık. Ama çok değil ya. Bak bu dedim iki buçuk. Bu. Vallahi altmış penimine.
Şu şaraplar mesela iki pound, iki buçuk.
Bence ben sinirlenmeyeyim diye düşük fiyat <laughs> söylüyormuşsun gibi gel.
Sevmesem de severim ben bunu. Düşük fiyat değil yavrum, içinde alkol yok valla. Bunu bir buçuk pound'a aldım.
Alkol beş pound mı ekliyor?
Bu cider güzelmiş. Bu cider'ı hafif buz atacaksın. Fıtı fıtı yapacaksın. Evet, bunu da bitirdik.
Tamam.
O zaman araya cocktail martini.
Alkolsüz martini.
Alkolsüz. Infused with nitrogen for a velvety texture smooth head.
Yani
Yani martini. Bizim şeyimiz martini bardağımız yok mu? Yokmuş. Ben bir şey diyeyim mi? Martini'nin orijinal tadını da çok iyi.
<laughs>
Ben bir tane daha açarım. O sesi duydunuz mu? Bir daha deneyelim, dur. Çok kötü içmiş, sabahına uyanma abi böyle.
sabahına
Şuradan böyle geliyor. Allah benim koşmam lazım deyip. Bak bunda da aynı ses çıkacak mı? Çok iyi. Oğlum ben bunu dördünü de açarım bugün. Geliyor. Şşş, bunu sona saklıyorum, bunu sona saklıyorum, sonunda açacağım. Aa, portakal suyu çıktı. Passion Fruit Martini. Alcohol free tabii ki. Bunda değişik bir şey var. Portakal suyu var. Hindistan cevizi atılmış gibi. Bir de böyle bir Çeşme'deki sakızlı muhallebiler vardı ya. Çok şey yapamadım ya. Değişik bir kokusu var değil mi?
bu var ya, bu o hiç sevilmeyen bir tatlı kokusu ama bulamadım.
Hiç sevilmeyen bir tatlı kokusu bulamadım. Ama sesi çok güzel. Buna tam not verilir abi. Şunu belki böyle ilerisi için saklayabiliriz.
Bunları,
Nasıl bir sesti o ya?
bunları saklayalım. Bunu alkol aldığımızda mesela Allah'ım.
Gaz yaptı. O şey yapan çocuk gibiyim ha. Var ya bir tane internette sürekli her şeyi karıştırıp içiyor, geğiriyor, ondan sonra da ay özür dilerim diyor. Evet, neye geçiyoruz? Bir şarap içelim be. Bir şarap bardağı alayım. Ee, benim şey Fransız peynirim var mı?
Beyefendi, bu çekimin bütçesi bu kadar.
Bir size bir şey diyeceğim.
Bitti.
Bu ama bu Merlot. Ben çünkü Merlot'u nerede olsa tanırım. Nerede olsa tanırım, hiçbir yerde tanırım. Abi. Ya bu değilmiş ki.
Ne değilmiş?
Dealkolized. Dealkol Dealkolized. Ya sen oku. Less than alcohol sıfır nokta beş diyor ya. Yine bir var diyor. Tabii yavrum.
Oho.
Zaten alkolsüz şarap nasıl üretsinler ya? Üretemezler ki. Yine de sıfır nokta beşten düşük. Şimdi ben şarap eğitimi aldım. O yüzden.
Bu şarap değil. Ve o yaptığım bütün şovda boşunaydı. Bu üzüm suyu. Gerçekten üzüm suyu bu.
Sting'in bağlarından mı?
Sting'in bağlarından. sekiz saat. O değil de Sting videosu nasıl patladı? Çok kötü değil mi?
Abi çok kötü.
Çok kötü.
Çok.
Merlot'a puanım sıfır. Uyaroğlu falan değil.
O zaman bir cin mi yapsak araya?
Araya cin yapalım. Benim midem bozuldu. Alkol free. Ha, bunu da dikeceğim ben.
Çok fazla aşırı dikme.
Aa! Ya abartmıyorum. Bundan daha kötü bir şey yok. Ben tadının bu kadar kötü bir şey olabileceğini hiç tahmin etmiyordum.
O cin, yani direkt cin kokuyor.
Bakar mısın?
Bakmayayım o zaman ya. Vallahi midem bulandı.
Bir şey diyeceğim, buna bakman lazım çünkü bu çok kötü. Bu bundan kötü bok var. Vallahi gerçekten çok kötü.
Ay yok artık. Abi kokusu çok güzel. Yani
Yavrum kokuya aldanma. Öyle dikmeseydin iyiydi.
çok güzel.
Oo, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu gerçekten biraya benziyor ama.
Ama Amber bir şey.
Bu da çok kötü. Ne bu biliyor musun? Fazla demli çay. Şu I P A'yı de içelim.
Bardakta mı içeceksin?
Evet. Çünkü seyircilerimize rengini de göstermek istiyorum. Ben böyle bir adamım.
Ne yapalım? Mesela merak ettikleri başka içki varsa söylesinler, biz onu deneyelim. Alkolsüz içki.
Sen yakında şey de yaparsın. Aşağı şey butonu koydum.
Abi ama yani bak, dört bir tarafımız ışık, fon, perde, <laughs> yeni kamera.
Abone ol. Hayır asla arkadaşlar. Arkadaşım böyle bunun için yapıyorsan yapma.
Eve bir geldim, her yer yeni alet, kamera, teknoloji.
Biz bunu seyircimiz için. I P A. I P A nedir? Biradır. Evet.
Indian Pale Ale.
Indian Pale Ale. Bu da çok kötü kokuyor. Abi bunların hepsi çok kötü kokuyor ya. Neymiş bu? Hiçbirini anlamadım ürünlerin. Ama biraz daha çekilese bu hadi olur. Bu da kötü. Bugün hiçbir şey beni mutlu etmedi. Kalan ürünlerimiz. Beni mutlu etmesini beklediğimiz. Sauvignon Blanc. Kylie Minogue. Na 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 na. En kötü patlatırız yani. Eğlence. Bir de çok şey beklediğim Guinness. Ya da en kötü şunu açacağız, mutlu olacağız.
Tamam.
Ne bileyim.
Mutluluğumuz olsun.
Çıkıs.
Ben, benim yapabileceğim bir şey yap, bir şey.
O zaman şarap bardağı. Şak. Gaz oldu. Bir şey diyeyim mi? Midem ağrımaya başladı. Sauvignon Blanc. Sauvignon Blanc. Şimdi beyaz şarabı burada şöyle içiyorlar. Tam bahar zamanında. Bence güzel. Ben ilk böyle bok attım ama içine buz koyuyorlar. Beyaz şarap, üstünü Sprite, Lemonade. Genellikle böyle limonlu, limonatamsı Sprite'larla bir güzel oluyor.
Çok güzel oluyor ya.
Ne diyorlardı?
Spritz.
Spritz. White wine spritz. Güzel. Deneyin evde. Ama bu alkolsüz. Açamadım mı? Ana açılmıyor.
Aa, patlayacak.
Aha.
İlk testimiz koku. Yine çok kötü üzüm kokusu. Bildiğin üzüm suyu. Kırmızıdan daha çok haşaraba benziyor.
Hmm.
Her şey boşa gitti abi. Hiç. Ya hayatımızı güzelleştiren şey alkolmüş. Patronun özlü sözü gibi oldu. Hayatımızı güzelleştiren şey alkolmüş. Oo, bu da çok kötü. Bu net üzüm suyu.
Ben bunu içemem. Ayak kokusu geliyor çünkü.
Hiç.
Ben bunu <laughs> içemem yani. Kimse kusura bak.
Bir şey değil mi? Hangi koku anlayamıyordum. Ayak kokusu harbiden.
Ayak kokusu geliyor.
Leş. Evet, bu da patladı. Guinness de boktan çıkarsa en azından bir şey patlamış olsun ki. Talihsiz bir açıklama oldu. Guinness.
Aa,
Aa, bunda da şey var. Guinness'in içinde fıtı fıtı var ya. Ses çıkaran. Bak bunda da var. Demek ki tabii ki rengine bakacağız.
bardak istiyor musun? O zaman. Ay. Hayır ya. Abi.
Çabuk. Çabuk geliyor.
Geliyor, geliyor, geliyor. Benim evimi mahvetti bu içerik ya.
Benim evim mi? Oo, ne kadar dişil bir bakış açısı. Çok kötü.
Ne yapıyorsun?
Benim evim. Bir şey yapmadım. Sildim. Şimdi. Moral bozmak yok. Bu kadar gaz çıkacağını, şey olacağını. Bütün gazını çıkardığı için bak şey olmuyor, köpürmüyor. Kola gibi oldu. Gazı kaçmış kola gibi. Bu da güzel kokmuyor abi.
Ay kalan üç tane kim içecek?
Kötü. İçerik patladı. O zaman şu da patlasın. Günün zayiatı arkadaşlar. Totalde ya on beş pound harcadık.
Kesinlikle daha fazla.
Hesaplatma bana.
Kesinlikle daha fazla.
Hesapladık, yirmi iki poundmuş. Ya yirmi iki pound'u düşürdük gibi düşünelim. Yine de hala bir Kylie Minogue şeyimiz var. Güzel çıkabilir.
Bana doğru tutma. Ne yapıyorsun ya?
Yanlış bir dakika. Bir şey olmaz.
Diğer tarafa tut.
Işığa, ışığa mı tutayım?
Bana doğru tutma. Ben çok korkarım.
Işığımız mı gitsin? Yeni aldığımız.
Diğer tarafa tut.
İçki değil. Sparkling Rose diyor. Sodalı rose. Yani gel zaten içinde.
Sodalı gül suyu mu ne yani? <laughs> Abi bir şey diyeceğim. Hakikaten buraya tutma. Ben çok korkarım ondan. Yapma.
Ya bu zaten yavrum içinde alkol yok.
Diğer tarafa. Alkolle ne alakası var? Patlı.
Behlül'le ne alakası var? Bak şimdi geliyor.
Ya hayır. Hayır. Var. Hayır. Bitik.
Allah'ım hem para kaybediyorum hem aklımı kaybediyorum. Ah!
Bu da o kadar saçma bir şey ki. Meyveli soda. yirmi iki pound'a bayağı içki alırdık yani, gerçek içki. İçinde alkol olan. Çok kötü çıktı her şey ya. Yani bunları nasıl beğenebilirim biliyor musun? Cinle karıştırırsam bunlar güzel olabilir.
Anladım.
Bir kokteyl yaparsam böyle. Sonuç, alkol dostumuz kesin değil de biz bence net dışarı çıkalım. Biraz bir şeyler içelim. Kendimize gelelim. Işık olarak da bence en iyisi Oppenheimer'a dönelim ve olaysız dağılalım. GoyGoy'a devam.